Rüyada sinek görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada sinek görmek, insandan insana geçecek bir enfeksiyon ya da viral bir hastalık olarak tabir edilirken, aynı zamanda kısa sürecek olan zorluk anlamına da gelmektedir. Rüyada sinek görmek bela ve sorun olacak olaylar yaşamaya ya da böyle kişilerle karşılaşıp zarar görmeye delalet eder. Rüyada sinek öldürmek iki türlü tabir edilir. Birincisi kişinin aile içinde şiddetli kavgalar yaşayarak boşanmasına, ikincisi de işinde başarılı olmasına yorumlanır. Rüyada sinek yutmak kısmet anlamına gelir. Ağzına sinek kaçan kişi bir yerden bir kar elde ederek, sermaye sahibi olacak demektir. Rüyada sinek yediğini gören kişi kendisine hayır gelmeyecek bir işe girer ya da bir şey alır. Rüyada sinek ilacı sıkmak, kişinin gerek maddi gerekse manevi olarak hassas bir döneme gireceğine, bu nedenle de hem sağlığına hem de kazancına dikkat etmesi gerektiğine işaret eder. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.